Arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tığ işi çok amaçlı kullanabileceğiniz harika bir örgü modeli anlatacağım. Ne yapabilirsiniz? Bu modelden bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek örgülerini uyarlayabilirsiniz. Kendi kıyafetlerinizi uyarlayabilirsiniz. E, çantada çok yakışır arkadaşlar. Çantada yapabilirsiniz. E, ben iki renkle öreceğim. İki sıralı şekilde öreceğim. Siz dilerseniz daha fazla renkte kullanabilirsiniz. E, su yeşili ve krem kullanacağım. Burada kamerada mavi duruyor ama rengi su yeşili arkadaşlar. Tığ olarak ise iki milimetrelik tığ ile öreceğim. Siz elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Evet, yapım aşamasına geçelim. Evet, su yeşili ipimi aldım. Siz ne yapmak istiyorsanız ona, onun boyutuna göre zincir çekebilirsiniz. E, ya da benimle küçük bir parça başlayabilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle zincirlerimizi, başlangıç zincirlerimizi iri çekelim arkadaşlar. Alt kısmı kasmasın üzerini örünce. Evet, şöyle biraz zincir çekip döneceğim. Evet, yirmi iki tane zincir çektim. Yeterli. Tığıma doladım. Geriye doğru bir, iki, üç, dört, beşinci zincire bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. Arada bir zincir çekiyoruz. Tığımıza doluyoruz. bir, iki, üç, dördüncü zincire trabzan yapıyoruz. üç zincir çekelim. Tığıma doladım. Aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire trabzan. üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı zincire bir trabzan. Evet, ilk sıramız bu şekilde ilerliyor. Sıranın sonuna gelince de bir zincir çekiyoruz. Tığımıza doluyoruz. Bir zincir atlıyoruz. İkinciye trabzan yapıyoruz. Evet, sıranın sonunda bu şekilde olacak. Şöyle diğer rengime geçeceğim. Evet, krem ipimi aldım.
Şöyle diğer renge geçişte dilerseniz şöyle son ilmeğimizi böyle sökelim. Tığımızda iki ilmeğimiz kalsın. Krem ipimi aldım. Bu iki ilmeğin içinden geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Burada bu ikisini birbirine bağlayabilirsiniz. Sonra sorun çıkarmasın. Evet, çevirdim, tığıma doladım. Bir üst sıraya geçmiş olduk. Burada bu trabzan yaptığım yuvaya batarak trabzan yapacağım. Buradaki yuvanın içine batmıyorum. Burada trabzan yaptığımız yuvaların, yuvanın içine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Gördüğünüz gibi trabzanın boyunda biraz uzun tuttum. üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Evet, bu ilk desenimiz olduğu için buraya batıyoruz. Bir sonraki sırada düzelecek. Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki V şeklinde yaptığım yuvaya, bakın trabzan yaptığım zincire batarak yine trabzan. üç zincir tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Sıradaki trabzan yaptığımız zincire batarak trabzan, üç zincir, tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Evet, şimdi görüntüsü çirkin duruyor ama birazdan düzelecek. Tığıma doladım. Bir zincirden sonra sıradaki sık, e, sık iğne mi diyorum zincire, trabzan yaptığım zincire trabzan, üç zincir doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Burada şöyle buradaki zincire batarak trabzan yapıyorum sıranın sonunda. İlmeğimi genişlettim. Evet, ikinci sırayı tamamlamış oldum. Diğer rengime geçiyorum. O da sağ tarafta olduğu için onu aldım. Şöyle şurada bir zincir kalasıya bir önceki zincire batıyorum. İlmeği buradan geçirdim. bir, iki, üç, dört zincir. Tığıma doladım. Şimdi şöyle batacağız arkadaşlar. Buradaki su yeşil ipimi alıyorum, zincirimi alıyorum, çektiriyorum. Su yeşil zincirimin altından girerek buradaki yuvaya değil bir alttaki yuvaya batmış olarak trabzan yapıyoruz. Ve üç zincir çekiyoruz. Tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum.
Bir zincir doladım. Sıradaki de aynı şekilde V şeklinde yuvam var, krem yuvam, ama ona değil bir alttaki çektiğim zincire, zincirin içine, yani su yeşili zincirimi buluyorum. Alttan girerek ona trabzan yapıyorum. üç zincir doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Evet, modelimiz bu kadar kolay. Bir zincir çektik, tığımıza doladık. Sıradaki V şeklindeki yuvanın su yeşil zincirini şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum. Buradaki boşluğa, buradakine değil bir alttaki zincir boşluğuna girerek trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde bir zincir doladım. Sıradaki V şeklindeki yuvanın bir altındaki su yeşili zincirin altından girerek trabzan yapıyorum. üç zincir, tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerledi. Sıranın sonunda da bir zincir çekiyoruz. Tığımıza doladık. Şöyle şu ilmeği alıyorum arkadaşlar. İlmeğin içine, bu ilmeğin içine trabzan yapıyorum. Krem ilmeğin içine trabzan yaptım. Sonuncuda da şöyle son ilmeğimi söktüm. Krem ipimi aldım. Krem ilmeğimle çekiyorum. Bu şekilde tekrar göstereceğim. Şöyle belki anlatamamış olabilirim. Buradaki ilmeğin içine tığımı doladım. Ona trabzan yapıyorum. İlmeği aldım. İkisini çektim. İkisini çekmeyelim hatta. Krem ipimi aldım. Dolayıp bu ikisinin içinden de krem ipimle geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çevirdim. Bir sonraki sıraya geçmiş olduk. Bundan sonra hep aynı şekilde ilerleyecek. Tığımıza doladık. Bu sefer bu yuvaya değil yine alt yuvaya. Aynı şekilde krem, krem ipimle yaparken krem yuvanın içine. Buradaki krem yuvanın içine batarak trabzan. üç zincir. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Geçişte bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincirimi, krem zincirimi yukarıya doğru çektirip onun altından girerek trabzan, üç zincir, tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir doladım. Sıradaki krem zincirimi yukarıya doğru çektiriyorum.
Ve oraya trabzan yapıyorum. üç zincir. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. Geçişte bir zincir doladım. Yine krem zincirimi yukarı doğru çektirip altından girerek trabzan, üç zincir doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Sıranın sonunda da bir zincir çekiyoruz. Tığımıza doladık. Buradaki köşeye batarak trabzan yapıyoruz. İlmeğimi genişlettim. Evet, böyle bir üst sıraya geçişi tekrar göstereyim. Sağ tarafta ipimi aldım. Şöyle beyaz, pardon krem zincirimin köşesine battım. İlmeği aldım. dört zincir. Doladım. Yine su yeşili zincirimi yukarı doğru çektirip trabzan, iki zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Geçişte bir zincir, sıradaki V şeklindeki yuvanın içindeki yeşil zincirimi çektirip trabzan, üç zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Geçişte bir zincir. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz açığa çıktı. Ben biraz büyük bir şekilde örüp döneceğim size daha e, güzel net görün diye. Evet, gördüğünüz gibi büyük bir şekilde ördüm. İki taraflı kullanabileceğiniz harika bir model açığa çıktı. Eminim sizler de anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. ören hanım nokta com web sayfama da bekliyorum. Instagram hesabım ören hanım alt tire emine. Oradan da takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.